Merhaba, arka, merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dünya Süper Lig oyununu oynayacağız. Daha şimdi yükledim. Çok merak ettim oyunu. Buraya basıyoruz herhalde, aynen. Oyun güzele benziyor. Herkes bunu indirmiş. En az kaç kişi, on milyon kişi indirmiş gibime geldi. Çünkü bayağı yazıyordu. Milyon yazıyordu. Türkiye'yi seçtim hadi. Avrupa, Afrika'dan seçeceğim. Bu Alangir değil. Ha, bunu seçeceğim. Güzel olacağına inanıyorum. Ben maça başlıyorum. Kolay zorluklar da ayarlayabiliyorsun. Ben kolay seçeceğim. Şeyimiz Türkiye'nin şeyi Wilkin, Bulut, Servat, Gihon, Ginol, Amra, Oril, Torun, Toncu, Nehut, Sami. Bunların her ikisi Türk herhalde. Sadece ikisi gibime geldi. Ve maça başlıyorum arkadaşlar. Yanımda Afrika'dan bir şey var diyeceğim ve TikTok. Ay TikTok'un bakmasın senin dünyaya çıkmış bir tok tok. TikTok, TikTok, ay TikTok. Habire TikTok çıkıyor arkadaşlar. Bu TikTok'tan bıktım artık. TikTok'ta çekiyorum aslında. Ha. Aslında güzel bir uygulama ama çocuk ölmüş onun yüzünden. Devam et. Arkadaşlar bu oyun da çok güzel de benzem. Her ücretsiz her yerden indirebiliyorsunuz. Ben bu yerle oynadım bunu. Geliyor. Gol mü geliyor? Allah senin belanı vermesin. Ruşata. Nehut. Lan vur. Gol attı kendi kalesine mal. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel gol oldu bak. İlk vuruşta Roşata çekti. Vuramadı. Nehut kendi kalesine attı. Bu kadar şanssızlık olamaz. Nehut bıy gelmedi. Topu kapma. Aha. Sameh. Samah'de. Nehut'u attı. Nehut bir vurdu. Kaleci tuttu. Bir vurdu Sameh ve gol. Arkadaşlar kolay çok kolaymış be. Bu kadar da kolay bunu beklemiyordum. Türkiye ya bence Türkiye Türkiye her zaman kazanır. Baksana Samah birinci vuruşunda vuramıyor. Nehut ama ikinci vuruşunda vuruyor. Torun sağ Nehut.
Torun, torun bastı gaza. Tancuy, Tancuy, Tancuy topu aldı ve bir vurdu. Toruna geldi. Torununa geldi demek ki. Gidiyor. Gidiyor. Bir vurdu. Bir vurdu ve gol. Cristiano Ronaldo gibi vurdu. Havalara uçtu sağ. Herkes onu alkışlıyor. Bu nasıl bir gol diyor. Ve bir vuruyor ve gol arkadaşlar. Bu kadar hakemcilik yeter, adamı aldım. Nehut koş. Koş. Maç oynayınca gaza geliyorum. Ya hadi be. Maç oynayınca gaza geliyorum. Maç izleyince ne gaza gelmesi, çıldırıyorum. Arkadaşlar. Aha. Şimdi. Uf, pasa bak be. Şöyle verelim toruna. Toruma. Faul. Faul. Şut çekiyorum oğlum. Şut çek. Ya. Olmadı böyle. İlk yarı bitmek üzere. Bitti hatta. Ne bitmem? Bitti. O, bir ilk yarı herhalde bitti. otuz sekiz saat, otuz dakika, otuz sekiz dakika. Arkadaşlar saniyeye bakarsanız hemen geçiyor ha. iki dakika durmuyor. Aha vurdum. Bir koydum. Nehut koş. İlk yarı bitmeden koş. İlk yarı bitmeden koş. Şutunu çektim. Allah seni bildiği gibi yapsın. Maç bitti. Birinci devre bitti. Sonraki devre. Bunda da üç gol yaparsam altı oluyor. Aa, yine TikTok. TikTok, TikTok, TikTok. Batmasın senin TikTok'un. Bum bum bum. Şimdi devam edip basıyorum. Adam geliyor. Aha, torun. Nehut koşuyor. Ağır çekimde koştu. Sameh. Sameh vuramadı. Vay delikanlı. Aa, alamadı. Torun. Stonci aldı ama. Basıyor gaza. Basıyor gaza. Bastı gaza. Şutunu çekecek. Şut. Allah bildiği gibi yapsın. Lan bu kaleci de habire gol yemiyor. Habire şut çekiyorum, habire de gol yemiyor. Nasıl bir oyun? Nasıl bir ay? Oyunu çok sevdim ha. İnternetsiz arkadaşlar bedava indiriyorsunuz valla. Çok güzel. Lan gerizekalı, oraya gitsene. Aldım. Hadi. Hadi lan. Olmadım. Allah'ım. Odak değiştire başınca da şey oluyormuş ha, daha yeni fark ettim. Adam değiştiriyormuş ha, bir buna basıyorum, alakada değil. <gasps> Vurdum bamba. Aha, Nehut özel hareketleriyle ilerliyor. Uhu. Hareketlere bak. Bum. Özel. Hoppa. Çıkıp.
Löp diye indi. Löp diye. Nehut'tan. Ay Sameh'miş. Sameh'ten efsane bir gol. Kaleden, kaleciden sekti ve gol. Odak değiştir Nehut. Nehut. Nehut koş. Nehut. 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 Allah. Allah seni. Korner. Korner bende. Korner inşallah. Korner mi? Korner. Aynen korner. Korner mi lan? Yok, korner değilmiş. Aramızda dallar o. Hep TikTok'tan öğreniyorum şu şarkıları. TikTok olmasa ben şarkı bilmeyeceğim. Aha Tuncay. Allah. Koş. Tek lan sen atacağım lan. Hadi lan Tuncay. Tuncay mu ne? Torun mu ne? Hoppa. Aa maç bitti. dört sıfır Türkiye kazandı. Loy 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 şoy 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 Türkiye. Bir maç daha atalım. Yine reklam, yine reklam. Bu neymiş? Top on iki bin yirmi bir. Bahane bahane. Bu kez penaltı atışları olsun be. Çok severim penaltı atışlarını. Aramızda da aha. Neyse. Eyüp. Bu nasıl isim? Türkiye. Biz bir de hallolduk. Baş ver değil. Neyse. Vurdum vurdum. Al Nehut. Bu goldeyse adım Egemen, soyadım Çetin değil oğlum. Dalıyorum, dalıyorum, dalıyorum. Şutumu çakıyorum. Ne oldu lan? Top saha mı girdi? Lan ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Şutumu çektim de. Top içine mi girdi, dışarı mı girdi? Ley ley. Helal. Gol. Yüzde yüz gol. Aha. Hayır. Allah. Zor durumdayım. Vay lan senin ananı bacını takayım. Niye böyle oldu? Vur lan, kafa vur lan. Aha, aha. Özel özel hareketlerim var lan benim. Hadi. Bakayım lan. Ama şu Gökhan'a sinir oluyorum. Sana da sinir oluyorum. Morali. Hayır. Kaleci. Welcome to. Aa, adını ne ara öldürdüm lan? Lütfen. Allah korusun. Al. Şut geliyor. Şut geliyor. Bum. Ya penaltı. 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 Ama bu penaltı değil ama ben onu almıştım.
Kot gelince Pierre Torun şut ama gol değil. Durum sıfır sıfır. İlk yarı bitmesine üç saniye kaldı arkadaşlar. Ve ilk yarı bitti. beş oldu, bekliyor ama bitti. Son on sıfır oldu lan. Kolay şey yerine ay zor normale aldım bu arada arkadaşlar. O yüzden de olabilir. Ey bu P başlıyor. Oha. E U R P. İsmi güzelmiş ha. Aha Giko. Vallahi Giko. Neresiydi lan bizim kale? Ha. Bizim kale orasıysa. Ya oğlum sen özel hareket yapmayı unuttun. Niye yapmayı unuttun ya? Olmadı. Aha, sen al. Sen al lan. Sen al lan. Aha aldım. Vallahi aldım. Özel hareket yapa yapa gidiyorum. Al. Al lan sen bunu. Vur. Çıktı. Bir tane daha. Yapıştır. Yapıştır. Ya senin ananı bacını ya. Güzel oynayamıyorsunuz. Bir gol atın bari. Bir maç bitti. Sizden sıfır nokta sıfır. Arkadaşlar bu kadar normal olabilir ha. Oyuna daha yeni başladım. Bir de normali kolay yerine çok zor aldım ha. Aha gol. Vallahi gol. Ya abi oyunu. Maç bitti. yetmiş dört, doksan, doksan beşte mi bitiyordu? Adını unuttum. Hadi Tuncay. Tuncay. Allah seni bildiğin gibi yapsın Tuncay. Aha aldım. Dostum yüzer bir bir gelin lan buraya. Özel arayı hot yapıyorum. Ve şutumu çekiyorum. Nasıl bir tane daha. Lan kaleci Muslera herhalde. Bir tane daha. Bir tane daha. Aa, maç bitti. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.